Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayvanlar Alemi ve Tuna Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gibi e, ineklerimizin yanındayız. Şurada rakkasımız var. Beyaz rakkas. Yumurtluyor, kaldırmayalım onu. Bırak otursun. Onun dışında arkadaşlar buzağımız aslan kadar oldu. Çok büyüdü. üç aylık oldu. Ee, sütten kesiyoruz arkadaşlar. Sütten kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü artık sabahları vermiyoruz, akşamları veriyoruz arkadaşlar sadece sütü. Zaten gördüğünüz gibi şöyle tüyleri falan da bir değişik oldu. Garip bir şey oldu. Yani büyüdü. O yüzden belki haftaya keseriz. Belki üç buçuk aylıkken keseriz. Yani değişebilir. Yani arkadaşlar Mehmet Ali kuzenim o kadar büyük danalar, inekler tuttu. Lakin Mehmet Ali kuzenimi bile çekiyor arkadaşlar. Böyle bakınca celep tipi var ama celep değil arkadaşlar. Böyle bakınca, yüzüne bakınca celebe benziyor. Burada da ineğimiz var. Bugün ineğimizi tarayacağız, tavukları göstereceğiz. Falan filan. Hadi gelin. Tarağı bulup ineği tarayalım. Heh, burada. Bekle şunu biraz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar birazdan atlarını çekeceğim. Atları pis kalmasın. Şöyle birazcık daha tarayalım. Şöyle gelin birazcık buzağı tarayalım. Gelin hatta birazcık karnını tarayalım şöyle. Şimdi şöyle buzağa geçelim. Duralım. Durun arkadaşlar.
Sırtı.
Sırtını tarayalım şöyle. Dur.
Dur. Bir yerinde dur.
Süpürge getirir tararız. Bu olmuyor. Bak o değil, dur.
Şöyle tamam.
Şunu.
Neyle? E bununla çekeceğiz lan, nereye çekeceğiz?
Şunu da tara bak. Sırtını sırtını.
Hareket ediyor reis.
Bir şey olmaz, götürürsün. Hah, aynen. Düşür düşür düşür. Evet.
Reis. Evet. Abi. Acaba bu videoyu atınca kaç olacak? Allah. Reis üç gün sonra yine video. Ne? Biliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda buzağı da taradık. Şimdi de şöyle altlarını çekelim. Kıskanmasın. Ay ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temizledik. Şimdi süpürge nerede? Süpürgeyle şu altındaki pis samanları çekip yere koyalım. Gel. Bu da buzağın altı pis. Değil. İneğin altı çok pis. Bunları çekelim. Birazcık burada pis.
Reis inekle yan yana geçsene bir. Bakalım kim daha uzun. Oo maşallah. İnek senin boyunda.
O benimkini geçmiş baksana.
Hadi oğlum. Ayağını çek. Ayağını çek. Dur. Ayağını çek. Çekme. Şimdi arkadaşlar atlarını kurulayıp tavuklara geçelim. Burada tavuk var ama. Yumurtladın mı? Üç vardı, dört. Yumurtlamış. Şunu da atarım şuradan. Yumurtlamış çünkü. Şöyle bunu attık. Bir de şimdi buraya atalım. Gelin arkadaşlar şimdi tavuklara geçelim artık.
Buğday koy tavuklara gel.
Hı?
Buğday buğday. Kapat kapıyı. İşte.
Bu arada arkadaşlar yeni bir grup var arkadaşlar şurada. Kahverengi kerasa grup oturdu arkadaşlar. Bu kerasalar hep grup oturuyor. İlk kahverengi oluyor genelde, sonra siyahlar. Siyahlar da yakında oluyor. Tamam o zaman. Durun. Arkadaşlar
Bu tarafa dök.
bir tek bu kırmızı kaldı arkadaşlar. Diğer iki kırmızıyı sattık. Annem sattı. Sonra satışlar da başladı artık. Bu kaldı, bu da hapsi. Direniyor, bakalım nereye kadar dayanacak. Belki ölmez. Birazcık şöyle duralım.
Evet arkadaşlar zaten buraları tertemiz görüyorsunuz. Şunlar zaten. Gelin. Gurku çıkartalım arkadaşlar. Sonra ineklerin orada da yavaşça video bitirelim. Burada arkadaşlar şurayı tertemiz yaptık. Fark, fark ettiniz mi çıkarttık mı? Şurası tertemiz. Burası kirliydi, tertemiz. Gelin. Bakın arkadaşlar. Şey, kendinden bir tavuk diye yapmıyor bir şey. Ama oradaki civciv kavga etti. Bu arada arkadaşlar şu sarı olan çok güzel bir horoz olacak gibi. Bunu satmıyorum bence. Oo, hem de bu Çinli. Baksanıza paçalı. Paçalı bu. Onun dışında başka bu var arkadaşlar. Bıldırıcının ikizi. Orada arkadaşlar bıldırıcı ilk annem o iki horozu sattı. Çünkü bıldırıcının az daha felç geçirecekti. Sırtını görüyorsunuz. Böyle eğili, kafasını da birazcık böyle şey yapmış. Yani mesela yürümesi de bir değişik. Yani felç geçirecekti az daha. Da o yüzden birazcık azalması iyi bir şey oldu. Şöyle
Tavuklar sanki zaten reis genel olarak azalmış biraz.
ne?
Benim gözüme biraz tavuklar azalmış geldi.
Yok, sana öyle geliyordur belki. Çoğunluk bilmiyorum çünkü. Ee, kaç tane tavuk var şimdi sayamayız. Hepsi hareketli. Şöyle Çinli'yi görelim arkadaşlar. Karısı ve Çinli hala duruyor. Yani Çinli olarak bu ikisi var. Onun dışında başka
Şunları da gösterelim duvarı.
e, görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar belki izlemeyenler varsa gitsin eski videolara baksın. Burada keçi videosunda spreyle biz yazmıştık bunları.
Geç şuraya da bir tane fotoğraf çekelim.
Burası da arkadaşlar babamın en büyük oğlunun öldüğü yer.
Dur.
Evet arkadaşlar, yani başka ne kaldı? Şöyle dayımın getirdiği gurk burada. E, hala duruyor. Onun dışında arkadaşlar başka burada şey bıldırıcına benzeyen bir şey var. Bıldırıcının diğer kardeşi diyelim. Gelin arkadaşlar şimdi içeri girip yavaşça video bitirelim. Son kez şöyle çek hepsini. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sağlıklılar. Bir tek şu hariç. Diğerlerinin hepsi sağlıklı. Özellikle beyaz değil.
Çok genç. Beyaz bir genç var. Gelin. Bakın burada yumurta var. Şurada iki tane var. Üç oluyor. Dört, beş, altı, yedi. Yedi oluyor. Orada da dört tane var.
on bir.
Ne?
on bir tane.
on bir tane yumurta var arkadaşlar. Şöyle gelin. Şöyle arkadaşlar. Buzağımızı görüyorsunuz. Bakayım beni emmemeye çalışıyor. Bakın emiyor hala. Ama sütten keseceğiz arkadaşlar, kesilmesi lazım. Gelin. Bu sefer kapanışı bununla yapalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Güle güle, bay bay. Bay bay.